안녕하세요. 현우입니다. 네, 안녕하세요. 제 이름은 메틴입니다. 메틴 씨는 미국 사람입니까? 아니요, 저는 미국 사람 아닙니다. 터키 사람입니다. 현우 ile Metin arasında geçen bir tanışma diyaloğuna bakalım. 현우 diyor ki 안녕하세요, 현우입니다 diyor. Metin de diyor ki 네, 안녕하세요. 제 이름은 Metin입니다. 현우 cevap veriyor. Metin 씨는 미국 사람입니까? Ve Metin şöyle diyor. 아니요, 저는 미국 사람 아닙니다. 터키 사람입니다. Şimdi diyaloğa detaylı bir şekilde bakalım. 현우 ne demişti? 안녕하세요, 현우입니다 demişti. Burada hemen bir soru işareti koyduk. Nasılsınız? İyi saattesiniz inşallah demiş gibi olmuştum. Merhaba dedi ama soru işaretiyle söyledi. Ee, sonra kendi isminden bahsetti. 현우입니다 dedi. Kendi ismini söyledi. Dolayısıyla ben ismime ben Gizem şeklinde söyleyeceksem Gizemimnida ya da benim Korece adımla söyleyeceksem Suci diyeceksem Suciimnida şeklinde söyleyebilirim. Hemen Metin'in cevabına bakalım. 안녕하세요'yu soru olarak sorduğu için cevabına da evetli hayırlı bir cevap. İyi misin? İyiyim. Evet diye onaylayacağım ben karşı tarafı. O zaman cevaba ne ile başlamış oluyorum. Metin o yüzden cevabına ne ile başladı ve kendisi de aynı soruyu yöneltti. Peki siz der gibi. Ne? 안녕하세요 dedi ve karşı tarafa tekrardan soruyu geri iade etti. Sonra da kendi ismini söyledi. 제 이름은 Metin입니다 dedi. Burada ne yaptım? Bir başka yapı kullandım. 제 benim, 이름은, 이름 isim demek. Benim ismim Metin'imnida. Benim ismim Metin. Yani ben bir insanla tanışırken doğrudan ismimi de söyleyebilirim. Metin'imnida şeklinde ya da uzun uzun 제 이름은 Metin'imnida şeklinde de söyleyebilirim. İki yapı da gayet mümkün. Sonra 현우 Metin'le ilgili bir tahminde bulunuyor. Diyor ki Metin 씨는 미국 사람입니까? Sen diyor Metin Amerikalı mısın diye soruyor. Şimdi burada biz sen yapısı yerine karşımdakinin ismini kullandım. Korece'de çok sık karşımıza gelecek bir durum. Detayını ilerleyen kısımlarda işleyeceğiz. Ancak buradayken de hazır vakti gelmişken altını çizeyim. Metin 씨는 미국 사람입니까 dediği zaman aslında Metin, hani ikimiz konuşuyoruz ama üçüncü bir insandan bahsediyoruz da hani Metin Amerikalı mı diye sormuyorum. Karşımdaki de Metin olabilir. Metin sen Amerikalı mısın diye soruyorum. Karşımdaki insana da ben ismiyle, rütbesiyle genellikle hitap ediyorum. Peki Metin ne dedi? 아니요, hayır. 저는 미국 사람 아닙니다. Ben Amerikalı değilim. Ne oldu? 터키 사람입니다. Türk'üm demiş oldum ve ben Amerikalı değilim yapısını görmüş olduk bu sayede de.